Yepyeni bir Rise Online bölümünden herkese selamlar, saygılar beyler bayanlar. Şöyle gördüğünüz gibi IT geldi. IT'ye tıkladık. Girişimizi IT ile yapacakmış gibi gözüküyoruz. Ama ve lakin öyle yapmayacağız. Bir ufak kumar yapacağız sizinle birlikte. Bir önceki bölümde böyle bir 10 M verip 50 M'i gördük ya. Kaşıntı tuttu. Bizi kaşıntı tuttu. Şöyle iki tane alıp yine denemek istiyorum. Birinciyi aldık. Şu yazı geçtikten sonra ikinciyi de alabiliyorsunuz. Hemen öyle peş peşe arka arkaya alamıyorsunuz. Bankadaki paramızı da bu şekilde 5M'e düşürmüş oluyoruz. Kısmet diyelim. Umarım şöyle güzel bir şey alırız. Yani bak burada 100M var, 20 GB var, 10 GB var. Çok güzel itemler var. Haydi oğlum bize güzel helalinden bir item veya güzel bir para at. 1 GB bile olur. Geçenki gibi 50 M de olur. Haydi bismillah dedik. Kumara da bismillah diye başlamazsın ama 1M bak yanında hemen 10 GB para var burada. 10M verdik, 1M almış olduk. İkinciye tıkladık. Bak 100K'ya gitti. Ulan yanına gel bari Regalia ver. Terbiyesiz şerefsiz. 10M boşa gitti. Bunu daha ben denemem. Çok yüksek bir item çıkartmadığım sürece deneyeceğimi sanmıyorum. Çünkü bütün para buraya gider abi. Gerçekten gider. Bence aklınız varsa siz de denemeyin. Atarsa ayda yılda bir. Ben daha buradan item alan görmedim. İtem alan varsa bu spini çevirip de ya da ne bileyim 10 GB 20 GB alan varsa yazsın yorumlara da görelim. IT'mize geçelim. Devam edelim. Akşam IT'sine girdik. Şimdi de bitmek üzere, şöyle 4 dakikası kaldı. 35'e 18 öndeyiz. En azından parti belli bir süre sonra akıllı davranıp da güzel PK attı. Öyle kazandık. Vallahi şurada gösteremiyorum ama güzel güzel killer de ben almıştım. Ben de almıştım yani. Güzel. 2 tane, hatta 3 tane Yellow Gem almış olduk. İçeriden de Yellow Gem aldık. Tertemiz abi. Güzel başlangıç. IT'den sonra Svelend'e girdim. Svelend'den herhangi bir drop alamadım. Şimdi hard seviyesindeki Darkness Cavern'ı düşürdük. Priest Imperial Tasset attı. Çöp. Bu da para etmez. Bir grup zindanımız kaldı. Kalebi bu akşam yapamayacağım. O kadar vaktim yok maalesef ki. Yarın sabah iş var. O yüzden sadece aradan şeyi çıkartacağım. Grup zindanı çıkartacağım. Onu da yapalım. Sonunda görüşelim. Grup zindanı da düşürmek üzereyiz. Diabolic Dragon öldü ölecek. Öldü ölecek. Bir kere daha canını toplar belki. Toplamadan hemen açıyorum. Hemen drop'umuzu alamıyoruz ve Gidiyoruz. <laughs> XP parti bulalım. XP'ye bırakalım. Artık yeterli. Evet, akşam IT'sine girdik. Eğer adamlar gelmezse şöyle gördüğünüz gibi Demones'i düşürmek üzereyiz. %50 canı kaldı. Hızlı hızlı vuruyoruz vallahi. Gelmezse adamlar 3 tane alıp çıkmış olacağız. Üzerimizde de bir tane var. Başkan ben olduğum için bir tek benle zaten içeriden 2 tane mi 3 tane mi ne attı? Benle birkaç kişi attı yani. Buradan da alırsak tertemiz, kılçıksız, hiç etliye sütlüye bulaşmadan çıkıp gideceğiz. 3 tane almış olacağız. Minimum köşemize kaç M? 15 M para koymuş olacağız. Umarım hop bir daha vurdu. Bir daha ben bir K kaldırdım. Ama bir tek ben mi hel alıyorum acaba? Yani parti olarak partide 4 tane prices. Zaten bir tanesi faydasız. Alzheimer Man diye bir adam. Abi bence girerken TC bulundurmalısınız. Ne bileyim, ben mi yanlış düşünüyorum acaba? TC bulundurmanız gerekiyor abi. Ne olursa olsun SC şart. Ben öyle düşünüyorum. Herkes DB oynuyor oyun. Price'ların %80'i DB oynuyor. O yüzden almanız da büyük bir fayda olabilir. Evet. Oh, 10x kristal aldı arkadaşlar da. Biz de 2 tane daha Yellow Gem almış olduk. Evet bak 3 tane çıkmış. Baybars ve Hardtaş'ı attı. 4 tane mi ne çıkmış içeriden zaten. Güzel, tertemiz. Bundan öncesinde de Svaland'e girdim. 2 tane solo zindanı yaptım. Grup zindan ve Hardness diyorum. Darkness Cavern var. Onları da bir aradan çıkartalım. Karakterimiz de XP'deydi bugün. Öğleye kadar falan XP'de kaldı dün geceden beri. %48.86 olmuş karakterimizde. Yellow kristallerimizi de alalım. 3 tane bankaya bırakalım. Bankada kaç tane olmuş oluyor? Oh oh 8 tane. Güzel para. Buradan 5M'den 40M burada rahat para var. Bakalım Yellow kristal diyelim. 6M hatta ne 5'i. 6 6.5M'e her türlü gider. 6.5M. 6M desen 6 kere 48. 6 kere 8 48. 50M para var orada. Tertemiz. Şimdi Darkness Cavern'dan çıktım. Son mob'tan yani boss'tan Unique Rune aldım. Onun da fiyatına baktım. En düşük 15M'miş pazarda. Şöyle göstereyim. Şaşırttı. Darkness Cavern Unique Rune dediğimizde şöyle 15M'e pazarda varmış. Değişik. Bir 15M daha bu şekilde kasmış olduk. Tüm zindanları bitirdik. Bunun dışında başka bir şey yok zaten. Bunu da ayıralım bankaya. Kalsın. Şurada illaki bir belli bir zaman sonra satarız. Şimdi bir XP parti bulup bırakalım yarına kadar. Evet, akşam oldu, evimize geldik. Şöyle CF etkinliğine tıkladık. Bizi birazdan CF'ye çekecek. Güzel bir PK, güzel bir win gelirse eğer bunu kayda alacağım. Bir sonraki kısımda bunu izlemiş olursunuz. Ondan sonra da zindanlarla ya da önce IT'ye gireceğiz. IT var 8.30'da da. Ondan sonra zindanlarla devam ederiz. Geçtik bakalım, güzel bir PK dönerse sizlerleyiz.
Where you look, where you touch, where you feel, yeah. Where you look, where you touch, where you feel, yeah. Yeah.
Can we talk about, can we talk about me and you? Can we talk about, can we talk about the truth? I wanna know, no, I wanna know. Can we talk about, can we talk about me and you? Can we talk about, can we talk about me and you? Can we talk about, can we talk about the truth? I wanna know, no, I wanna know. Can we talk about, can we talk about me and you?
Where you look, where you touch, where you feel, yeah. Where you look, where you touch, where you feel, yeah. Yeah. Where you look, where you touch, where you feel, yeah. Where you look, where you touch, where you feel, yeah. Yeah.
Can we talk about, can we talk about me and you? Can we talk about, can we talk about the truth? I wanna know, no, I wanna know. Can we talk about, can we talk about me and you? Can we talk about, can we talk about me and you? Can we talk about, can we talk about the truth? I wanna know, no, I wanna know. Can we talk about, can we talk about me and you?
Where you look, where you touch, where you feel, yeah. Where you look, where you touch, where you feel, yeah. Yeah. Where you look, where you touch, where you feel, yeah. Where you look, where you Can you feel it? Yeah.
İşte bu be. Ulan bayağı geriden geldik ya. Elinize sağlık lan. <laughs> Ellerinize sağlık. Vallahi o asas arkadaşın eline koluna sağlık. İyi ki bırakıp çıkmadı. Cidden onun sayesinde kazanmış olduk. Güzel bir PK döndü. Bir kısmını size gösterebilmişimdir. Oy, etkilendim, güzeldi. Şimdi sırada IT'miz var. IT'mize geçeceğiz ama IT'ye geçmeden önce şurada bir tane görevimiz var. Bunu yaptık. Bunu verelim. 840 milyon XP'mizi alalım. Bizi %53'ten 70'e çıkarttı. Muhtemelen şu görevlerle birlikte birkaç güne 2-3 gün var. Tabi bugünü saymazsak buna bir gün kalıyor. Yarın akşam buna da bugünle beraber 2 gün. Alırız umarım ya. Bir 81 oluruz bu bölüm içerisinde diye tahmin ediyorum. Şimdi sıra IT'de. Bakalım bu akşam da hızlı hızlı Demones'e kadar geldik. 10 dakika, kaç dakika sayıyor ki içeri girdiğimiz zaman? 10 dakika mı sayıyor? Öyle bir şeyler sayıyor ama onu tam dikkat etmedim. Hemen kesmeye başladık. Gördüğünüz gibi umarım karşı taraf gelmeden gene dün akşamki gibi keser de çıkarız. Hızlı hızlı gemlerimizi kazanmış oluruz. Gem diyorum. <laughs> Artık her neyse kristal diyelim. %60 canı kaldı. Karşı taraftan herhangi bir gelen giden yok. Henüz. Şöyle 31 dakika. Bak 28'e kadar gelmeyin. Biz 28'e kadar bunu düşürürüz zaten. Bir atak kırma daha atalım. Bir kere daha malisini verelim. Torturesini. Pardon. Kimseyi yatırmayalım. Yatmayın. Yatmayın. Hop. Aldım ama boşa aldım. Benden önce adam aldı. Haydi oğlum 28'de düşer bu. Ve kestik. Gayet güzel abi. Gayet güzel. Tertemiz. Gene aldık 3 tane, 2 tane pardon. 3 tane kristal, 2 tane yellow, bir tane de green almış olduk. Kaç tane oldu bankada ona bir bakalım hemen. CF'den kazandığımız gold chest ve yellow kristal. Bunları çekelim üstümüze. Bakalım bankaya. Galiba gold chest 4 tane oldu bununla birlikte. Burada da 8 tane var. 10 oldu. Tertemiz. Minimum 6M'den 60M para. Bunlar da 25M'de burası desen. Hadi 4M desen. 20M desen 80M para. Evet, Darkness Cavern'dan şöyle bir tane Magus Ring aldık. Gördüğünüz gibi şurada da hemen gösterebilirim. Kaç paradır bilmiyorum. Bakalım. Magus Ring atmadan hemen bakabilir miyiz? Aa, 2-2,5 M'miş. İyi, hiç yoktan iyidir. Allah bereket versin. Drop drop'tur diyelim. Bu akşamın zindanında Diabolic Dragon da düşmek üzere. Haydi bakalım buradan bir drop alıyor muyuz?
Kaç gündür kalebe giremiyorum. Çünkü o kadar vaktim kalmıyor maalesef ki. Baktık, hiç heyecan yaratmaya gerek yok zaten. Herhangi bir drop yok gördüğünüz gibi. Yarın şu bitiyor. Öbürsü günde şu görev bitiyor. Zaten şu ikisiyle birlikte level alacağız diye tahmin ediyorum. Tabii her türlü alırız. Evet, artık level alma vaktimiz geldi. Yüzdemiz 95. Şu 10 günlük bir tane görevi bitirdim. Şuradan bir 1 milyar XP'mizi alalım ve 81 level olalım artık. Yüzdemiz de 14.85 oldu. Yine bayağı bir yolumuz var. Bayağı bayağı bir yolumuz var. Şöyle HP'ye de verelim. Buradakileri hallederiz zaten. O sıkıntı değil. Yarın da bunu bitireceğiz. 800 milyon XP de oradan alacağız. Vallahi millet çok hızlı 85 olmuş. Ben olamıyorum abi. <laughs> Ben kasıyorum kasıyorum olmuyor kardeşim. Nasıl yaptınız bu işi bilmiyorum ama ben şimdi bir tane raw party bulayım. Karakteri bırakayım. Böylelikle de bu videonun sonuna gelmiş olalım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.